Evimizde oynayacakmışız Nice ile. Floren da Silva yok maalesef. Gibbs White oynayabilirmiş. Güzel. Cesur oynayacağız. Çünkü Afyonspor cesur oynar. Gibbs White da hafif sakatlığı olduğu için almayacağız onu da. Şöyle Aykut Erbaş alalım. Vedat Biricik de gelsin yedeğe. Di Maria'yı dışarıda bırakıyorum. Aynı şekilde oynayabiliriz. Metin devam etsin. Benzema olmadı oraya. Benzema'yı çıkarıp Marcos Paulo'yu tekrar bir şans vereceğim. Hatta şöyle bir taktik yapacağım. Elliot ve Paulo Charles abinin arkasında oynasın. Harika. Hücumcu olsun ikisi de. Boş alanlara koşu yapsınlar. Top da sürsünler. Böyle ofansif orta sahadaki Mezzala gibi bir şey olacak. İlginç, güzel bir kadro oldu diyecektim ki Kerem Mezzala oynayamaz orada. Çok top sürebilen bir futbolcu değil. Onu ofansif kurucu ya da ne yapsam. Kerem Yıldız hücuma katkı sağlayabilir mi diye düşünüyoruz. Bakıyoruz, bitiriciliği 10, uzaktan şut 13, topsuz alanı 12. Çok katılmasa daha iyi gibi. Hazır mıyız? Nice'i devireceğiz evimizde. Afyonspor Nice maçı. Aklıma PES'in Türkçe spikeri geldi. Şey mi? Neydi? Hasan Musta mıydı? Ondan mı bahsediyorsun? Sese geldiği kanalım vardı onun. Evet, Nice'in kadrosuna bakalım. Çaki bacım. <laughs> Aynen. Taiwo Awoniyi. Hızlı güzel bir forvetleri var. Arkasında Ruben Garcia. Adam Ounas var. Tanıdık bir futbolcu. Napoli'den biliyoruz. Sol kanatta. Sağ kanatta ise bir dakika, Torgan Hazard var. Bu nasıl bir takımmış ya? Biz bunları yenemeyebiliriz. Şu an sıkıntılar hissetmeye başladım. Cyprien de duruyormuş. Selam Kokoreç, hoş geldin. Danilo. Güzel. Güzel topçular var. Nastasic stoperdeymiş. Eski Şarkeli. Ali Kamara ile birlikte.
Vallahi güzel kadro kurmuşlar. Atalı da biliyoruz zaten. Sağ bekte Martin Even adında bir leş bir sol bekleri var. İşte bulduk. Madeni bulduk sol bekleri. Selam Şifacı, hoş geldin. Şifacı hoş geldin. Biz de madeni bulduk tam. Kötü de başlayan sezona bir kaleci sol bekleri varmış. O yüzden Metin orayı bol bol kullanacak. Metinciğim. Ve maç başladı. Maça Nice başladı. Afyon'a geldiler, konuk ediyoruz. Şansımız bol olsun. Hoş geldin Joganita. Maç biraz sessiz başladı. Şut sayısı oldukça az. Nice atakta şu an. Cyprian. Elliot kaptı. Elliot ara girdi. Charles abi. Abi gidiyor. Abi uzaktan vurdu. Niye vuruyorsun abi? Uzaktan vurma Nice. Karşısında böyle uzaktan şutlara ihtiyacımız yok. Marcos Paulo. Girdi içeri. Çizgiden sıfırdan vurdu. Aman tanrım. Marcos Paulo. Bu taktiği bekliyormuş Marcos Paulo oynamak için. Bekledi bekledi, sonunda istediğimiz şeyleri yaptı. Biraz şansla da olsa iki kişi geçti. Çizgiden vurdu. Çizgiden vurmasına sövmemiz gerekiyordu aslında ama Marcos Paulo o kadar para veriyoruz. Sonunda attı golü. Analizimize bakalım. İki stoperimiz haricinde 3 orta sahanın yanına bekler. Hücum katkısını güzel yapıyor. Fakat şu iki forvet arkası futbolcumuz maalesef biraz geride kaldı. Ben 3 forvet gibi bir şey hayal ediyordum. O yüzden biraz hayal kırıklığı oldu benim için. Bakacağız. Emre'nin ortası Garner. Arka direkte Elliot offside mı? Offside. Offside. Maalesef offside ama olsun. Atletico maçında yaptığımız hataları yapmayacağız derken Kenji Van Boto sakatlandı. Orada çok önemli bir futbolcuydu bizim için. İki tane sol oynayabilecek futbolcumuz var. Vedat Biricik 9 numaralı orta saha slash sol bek slash sağ bekimiz. Ve Caner Aykut Erbaş var. Altyapıdan çıkan bir futbolcumuz. Topsuz alanı tekniği oldukça düşük bir futbolcu ama yani mantık Vedat Biricik diyor ama biz Caner Aykut Erbaş'tan yana kullanıyoruz tercihimizi. Çünkü o da daha iyi oynayan futbolcu oralarda. Sol tarafımız biraz daha savunmacı olsun. O zaman Metin'i de bol bol ileri göndeririz. Zaten sağ kanatta da kim vardı onların? Torgan Hazard var. Onu da daha iyi savunabiliriz belki.
Elliot kullandı korneri. Marcos Paulo, Ümit vurdu, Ümit Hacet kaptanımız. Az farkla yandan dışarıda. Ah ah. Nice şut çektirmedik bu arada. Hatay Spor yaptık Nice'i. Şu ana kadar güzel gidiyor. Takım biraz fazla savunma yapıyor bu futbolcularımız. Belki de o yüzden iyi savunma yapabiliyoruz. İşte şu baskıyı yapmaması lazımdı bekimizin. Onas. Mert Çetin Avrupa maçlarında niye böyle? Joseph kurtardı. Joseph kurtardı. Joseph Martinez. Mert Çetin yine Avrupa maçında bir hata yaptı. Çok kritik bir hata. Woodface'i oynatmaya başlayabilirim orada. Yeterince baskı yapmıyoruz bu yüzden ve defanstan kısa pasta çıkıyorlarmış. Öyle dedi asistanım. Biraz topla oynama konusunda fazla iyi durumdalar. Atal gidiyor sağdan. Ümit. Harikasın Ümit. Kaptırma. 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 Çok güzel paslaşma var. Biraz daha kanatları kullanmaya başlarız gibi geliyor. Charles abi. Harikasın. Vurdu. Ah! Direkt ne oldu orada ya? Kamera yetişemiyor. Şunu da acayip sinir oluyorum ya. Şutlara nasıl yetişemiyor kamera? Şunu nasıl düzeltmezsiniz ya? Bir tekrar görmek istiyorum o şutu. İnanılmaz bir pozisyonda. Uf. Ses geldi mi yayına? Bang diye ses geliyor. Topla oynamayı biraz düşürdük. 57'den 54'e düştüler. Şu ana kadar maç iyi gidiyor. Bayağı kilitledik maçı. 1-0 devam ediyoruz. Birazdan değişiklik yapacağım. Çok az sonra. Elliot'ı öncelikle sağa almak istiyorum şöyle. Marcos Paulo'yu da sola alacağım. Biraz kanatları kullanalım. Çünkü bekleri de oldukça hücumcu. Onları da tutmak lazım. Hatta markaj versem iyi olacak. Caner Aykut Erbaş kaptı topu. Ataktayız. Ortası Elliott'a kadar geldi. Elliott. Metin. Kerem vurdu. Kerem Yıldız. Kalecide kaldı. Güzel gidiyor maç. Bayağı kilitlendi. Şu an dokunmaya kıyamıyorum. Dokununca maç gidiyor ya. Taktik falan yapınca ters tepiyor çünkü. Avoni'yi Garner. Hayır. Hayır.
Fena kaçırdık arkaya. O yüzden bir değişiklik yapmanın vakti geldi gibi hissediyorum. Emre Yakut'un yerine Wout Faes'i alıyorum. Şuraya koyuyorum. Mert Çetin'den korkuyorum çünkü. Marcos Paulo'yu da tekrar şuraya almak istiyorum. Hatta şöyle yapalım ya. Geri alalım şunları şuraya. 4-2-4'e de geçtiler. O yüzden stoperleri üçlemek de mantıklı geldi. Duran toptan gol yemezsek güzel olur tabii ki. Temkinli 2 dakika kaldı. Şu atağı savuşturursak değişiklikle bitireceğim maçı. Mert ne yapıyorsun sen Mert? Mert. Mert. Mert ne yapıyorsun sen? Mert. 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 Mert ne yapıyorsun sen abicim? Bak. Şurada sapıtıyor tabii ki FM'nin bir değer sorunu. Bu nasıl bir... Aa! Adam durarak gol attı ya. Durarak. Yerinde durarak Avrupa Ligi maçını çevirdi adam. Şöyle durarak.
Bir acayip bekleyiş. Sanki dakikalar yok, yıllar geçiyor. Beynimin aynasında örümcekler bağlanmış hücrelerime. Kokladığım çiçekler çoktan ölmüşler. Beklenen kara tren gelmiyor artık. Aldatılmış duygular isyan ediyor. Gözümde ise bir bakış tam tımarhanelik.
Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım. Oynatmaya az kaldı, doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım.
Bu soruyu hocaya değil, Mert'e yönlendirelim. Yapay gündem yaratabiliriz. Ülkemizin finansal durumu, maddi durumu, şu ekonominin durumu, ekonomik durumu çok kötü arkadaşlar. Bu böyle bir ortamda çalışmak gerçekten çok zor. Federasyon da bizi düşünmüyorken biz burada Avrupa Ligi'nde mücadele ediyoruz. Çok iyi bir takım oluşturuyoruz. Fakat bize yeterince destek verilmiyor. Gerçi bir dakika ya. Ben milli takımın hocasıyım. Şu an patronuma söyledim. Geri alıyorum. Federasyonumuz çok başarılı. Kesinlikle federasyonumuz çok başarılı ve özellikle milli takımının başına getirdikleri hocaya çok büyük bir saygım ve hayranlığım var. Milli takımımızın kesinlikle Euro 2024'te başarılı olacağına inanıyorum. Fakat federasyon çok başarılı. Diğer takımlardan daha çok şey bekliyorum. Yani örneğin Galatasaray senelerdir şampiyon oluyor ligde ama Avrupa'da bakıyorsun hiçbir şey yapamadılar. Fenerbahçe geçen sezon Konferans Ligi'ni kazandı ama Konferans Ligi değil bizim hedefimiz. Yani biz Türkiye'yiz. Biz Türkleriz biz. Bizim hedefimiz Avrupa Ligi bile değil, Şampiyonlar Ligi olmalı. Ve altyapıdaki futbolcular kendini geliştirmek zorunda hissetmiyor. Aynen öyle. Hocalarımızın daha çok özverili olması lazım. Diğer takımlardan bahsediyorum. Biz Biz Afyonspor'da ülkemize katkı vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sürekli tesis geliştiriyoruz. Sürekli bakın yeni hocalar getiriyoruz. Kulüp çalışanlarımıza bakın. Kulüp çalışanlarımıza bakın. Altyapıda Hakan Yakın, Peter Crouch çalışıyor. Hakan Keleş çalışıyor. Böyle bir takım var. Üst takıma çıkınca futbolcularımız Zlatan Bayramovic, Arjen Robben, Çağdaş Atan, Baptista böyle yıldızlarla oynuyor. Daha farklıları da gelecek. Diğer takımlardan da aynısını bekliyoruz. Galatasaray sürekli transfer yapıyor. Sürekli futbolcu kiralıyor. Futbolcu kiralayarak bir yere gelemeyiz.